Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat başlamadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum ki bakın bu videoda sesim birazcık kötü gelebilir çünkü şu anda birazcık hastalıkla boğuşuyoruz. Bunun için şimdiden sizlerden özür diliyorum. Şimdi bugünkü altcoin'lerimize geçmeden önce dün sizlerle paylaştığım altcoin'ler ne durumda? Birlikte bunlara bakalım. Bakın ID'yi sizinle paylaşmıştım. Düşen bir kanalın içerisinde olduğunu, yatay destekte olduğunu, muhtemelen yatay desteği kırıp bir alttaki yatay desteğimize ve aynı zamanda trend desteğimize ineceğini, bu bölgelerden alımın yapılabileceğini söylemiştim. Ne zaman bakın 21 saat önce. Ardından ID ne yaptı bakın. Tam olarak bahsettiğimiz gibi desteğimiz kırıldı ve bir alttaki desteğimize indi. Ardından ne kadar yükseldi bir günde? Tam %13 yükseldi bakın. %13. Bakın ben bu gibi fırsatları her videomda paylaşıyorum. Siz de bu tarz fırsatlardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Bunun dışında yine dünkü videomda Tomo Coin'i sizinle paylaştım. Düşen kanalın içerisinde olduğunu, alımın yapılabileceğini söylemiştim kırılımla. Ardından Tomo Coin ne yaptı bakın bir günde yükselen trendimizin desteğine tutunup Tomo Coin tam bir günde %30 yükseldi. %30 ki bu da gerçekten harika bir kazanç. Yine dünkü videomda HFT Coin'i sizinle paylaştım. Güzel bir destek bölgesinde olduğunu, bu bölgelerden alımın yapılabileceğini söylemiştim. Destek bölgemizi tutundu HFT ve ardından ne kadar yükseldi? %12 yükseldi sadece bir günde ki bu da gerçekten güzel bir kazanç. Bunun dışında Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'den bahsedelim. Bitcoin için ne demiştik biz? Destek bölgesinden alımın yapılabileceğini, bu bölgelerden Bitcoin'in daha iyi trade edilebileceğini söylemiştik ve Bitcoin %5 kazandırdı bile bakın. 27.000'den 28.400 dolara kadar çıkan bir Bitcoin. Sadece Bitcoin'den bile %5 aldık ki bu da gerçekten harika. Ne demiştik? Desteğimize tutunursak desteğe tutunma ihtimalimizin olduğunu, o yüzden bu bölgelerden bir parça risk alacağımızı söylemiştik ve buradan bir parça risk aldık. Ardından Bitcoin yükseldi. Ha bu bölge kırılsaydı o zaman Bitcoin tabii ki 25.000 dolarlara kadar inecekti. Lakin bu bölgeye tutunduk ve şu anda 4 saatlik grafikte 28.100 dolardaki direncimizin üzerindeyiz. Bir üstteki direncimiz 29.600'de. Buraya kadar gelme ihtimalimiz var. Şu şekilde yatayda giden bir Bitcoin görmemiz muhtemel. Bunun dışında günlük grafikte yine aynı senaryo geçerli. Herhangi bir değişiklik yok. 27.000 dolara tutunduk ve şu anda 28.000 doların Üzerindeyiz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bugünkü altcoin'lere geçelim. İlk altcoin'imiz INJ. 15 dakikalık grafikte bakıyoruz bakın buna. 15 dakikalık grafikte bu bugün gerçekleşecek olan bir trade. O yüzden bunu dikkatli bir şekilde takip edin. Şimdi INJ'ye bakacak olursak bakın bu sert yükselişten sonra şöyle bir yataya bağlamış 15 dakikalık grafikte. Şu anda bir üçgen formasyonu, bir bayrak formasyonu burada mevcut INJ için. Düşen trendimiz, yatay desteğimiz 8.088'de. Düşen trendimiz süre geliyor. Düşen trend kırılımıyla beraber INJ için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki yine her zaman olduğu gibi destek bölgesinin altına stop loss koymayı mutlaka ama mutlaka ihmal etmiyorsunuz. Bunun dışında CFX yine 15 dakikalık grafikte yine hızlı bir trade olacak. CFX yükseldikten sonra tıpkı INJ gibi şu şekilde bir bayrak formasyonu gerçekleştirmiş. Düşen trendimizin içerisinde yatay desteğimiz 0.31'de. Düşen trendimiz kırılmak üzere, kırılımla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum CFX için. Hızlı bir şekilde bakın bu tarz altcoin'lerden %3, %5 almak çok mümkün. O yüzden bunları bu şekilde takip edebilirsiniz. Yine her zaman olduğu gibi desteğin altına stop loss koymayı ihmal etmeyeceksiniz. Unutmayın bunlar hızlı trade'ler, öyle çok aman aman karlar beklemeyin. Lakin %3'lük %5'lik karlar gelecektir diye düşünüyorum ki bunların da bizi tatmin etmesi gerekiyor. Bunun dışında ALPİNE 4 saatlik grafikte. Alpine'den dün de bahsettik. Düşen trend, yatay destek, yatay destek bölgemiz 2.96'da. Düşen trendimiz kırılmış. Şu anda ALPİNE bakın yatay desteğimize doğru şu şekilde inebilir. 2.96'daki yatay desteğimize ki bu bölgeden %3'lük bir uzaklıkta. Bu bölgelerden ben ALPİNE için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki destek bölgesinin altına yine stop loss koymayı ihmal etmeden. Bir diğer coin'imiz UTK. Yine UTK'de 15 dakikalık grafikte bakıyoruz. Bakın hemen burada bir direncimiz var. 0.12, destek bölgemiz 0.1'de. Bu dirence geldikten sonra UTK şu şekilde bir düşüş yaşamış ve ne yapıyor burada? Destek ve direnç arasında girip geliyor. Aynı zamanda şu şekilde bir üçgenimiz de oluşmuş vaziyette. Destek bölgesine inerse UTK destek bölgesine inerse destek bölgelerinden ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim şahsi fikrim, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. Dediğim gibi destek bölgesi 0.1'de. Yine düşen trendimiz de var. Düşen trend kırılımıyla beraber de UTK'nin yükseleceğini düşünüyorum. UTK'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Yine 15 dakikalık grafik muhtemelen bugün içerisinde gerçekleşecek bu. O yüzden UTK'yi bu şekilde takip edebilirsiniz gün içerisinde. Bir diğer coin'imiz. Bugün son olarak sizinle paylaşacağım coin Loka. Yine Loka'dan dün de bahsettik. Yükselen trend, düşen trend, düşen trend kırılımı gerçekleşmek üzere, kırılımla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum. İlk hedefimiz 0.54 dolar olacaktır ki %9'luk kar marjı var Loka'da. O yüzden Loka'yı da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bakın gerçekten yükseliş gerçekleşirse %9 hiç de fena sayılmayacak bir miktar. O yüzden Loka'yı da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.